Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Yarın gelecek Player of the Week paketlerinden bazı isimleri Konami bizlerle paylaştı arkadaşlar. Yarın hem Şampiyonlar Ligi hem de Lig Player of the Week paketi geliyor. Şampiyonlar Ligi'nden 2, Lig'den de 2 ismi Konami paylaştı. Şampiyonlar Ligi'nden paylaşılan isimlere baktığımızda şu sol üst taraftaki futbolcu Vinicius Junior Real Madrid takımından sol açık kartıyla gelecek arkadaşlar. Burada da kanat forvet yazıyordu. Sol açık kartıyla karşımızda olacak. Oyun tarzı verimli kanat olabilir büyük ihtimalle. Bu sağ taraftaki isim ise Liverpool takımından tercih edildi. Oyuna sonradan girdiği için süper yedek yazmakta Türkçe'ye çevirdiğimizde Elliott. Liverpool'un genç futbolcusu Elliott. Aşağı tarafa baktığımızda şu isim sürpriz oldu. Ben ilk başta çıkaramadım. Diyorum acaba kim olabilir? Yakınlaştırıyorum arkadaşlar. Şöyle baktığımızda eldivenli bir isim. Sonra bir arkadaş maç içerisinden görüntüsünü paylaştı. Gol yemesine rağmen Konami Manchester City takımının kalecisini tercih etti. Normalde gol yiyen kalecileri pek Konami tercih etmezdi ama yediği golde de Manchester City'nin bu yeni stoper futbolcusunun çok büyük hatası vardı. Hani Ederson'un da pek bir hatası yoktu. Stoperin hatasından dolayı gol atmıştı Chelsea takımı. Ederson'u tercih ettiler. Uzun süre sonra Player of the Week'te yüksek seviyeli kaleci göreceğiz arkadaşlar. Bu sene Player of the Week'e yüksek seviyeli kaleci eklenmiyor. Courtois ne zamandır mesela gelmedi. Alisson formayı kaybetti, giyiyor falan. Mesela o tarz yüksek seviyeli kaleciler Player of the Week'e bir türlü gelmedi. Hep düşük seviyeli genelde. Tek tük işte yüksek seviyeli geliyordu. Ederson da güçlendirici olacağı için yüksek seviyeli. Burada ofansif orta saha olarak güçlendiricili bir isim geliyor. Bu da Barcelona takımından Fermin Lopez. 2 gol 2 asist yaptı. Yüksek seviyeli bir kart karşımızda olacaktır güçlendiricinin çalışmasıyla birlikte. Bu oyuncuların daha önce gelen kartlarına bakacak olursak arkadaşlar Vinicius Junior'da güçlendirici yok ama bu adamımız yüksek seviyeli. Zamanla mağazaya da eklenmişti. Belki oradan da almış olabilirsiniz. Mesela şu kartına baktığımızda 101 seviye. Yarınki kartı da minimum böyle olacaktır. Keşke güçlendirici olsaydı, o zaman 102-103'leri bile görebilirdi. Hızlı bir isim. Vinicius'un pas bitiricilik değeri bu kartında yüksek. Player of the Week o haftaya göre tasarlanıyor. Ufak tefek değişiklikler olacaktır arkadaşlar. Ama bu ayarlarda hızlı, süratli çalımları iyi olan bir isim. Bitiriciliği de oluyor. Santrafor'da da kullanabiliyoruz. Elliott'ın daha önce gelen Player of the Week kartı düşük seviyeli. Ki Elliott'ta güçlendirici de paylaşılmadı. Ama bu kadar da düşük gelmese 99'luk da çok yüksek. Belki o kadar getirmeyebilirler. Şöyle bakıyoruz 95'lik 96'lık kartları. Keşke şöyle bir kart gelse, bir baktığımızda 99'luk kartı da bu şekilde. Pasları çok iyi, top kontrolü, top sürmesi iyi, hız hızlanması 84-90. Player of the Week kartına baktığımızda hız hızlanma 82-88, pasları var. Bu kartında da bitiriciliği var. Gol attığı için yine bitiriciliğini Konami yüksek yapacaktır. Süper yedek becerisiyle geliyor Elliott. Özellikleri buna yakın olabilir arkadaşlar. Diğer isim Ederson. Uzun süre sonra kendisini göreceğiz. Player of the Week kartını hiç görmedik. E-futbola gelmemiş bile. Hep farklı farklı kartları gelmiş. Player of the Week'e ilk defa Ederson geliyor. Şimdi güçlendiricili olacağı için yüksek seviyeli olacak arkadaşlar. Mesela şöyle bir 99'luk kartına baksak.
Bu ayarda gelse yakalaması 84, kaleciliği 89'muş. Savuşturma refleksi. Refleksi, uzanması oraları iyi. Boyu da 1.88 olan hücumcu kaleci. Bu ayarlarda bir kart tasarlayabilirler. Diğer isim Fermin Lopez. Güçlendiricili bir şekilde gelecek kendisi. Ondan dolayı yüksek seviyeli olacaktır. Mesela şurada 99'luk bir kartına baksak belki böyle bir kart gelebilir. Adamımız 2 gol attı, 2 asist yaptı. Bitiriciliğini de yüksek yapmaları lazım. Paslarını da. Bitiriciliği 76'da bırakmazlar arkadaşlar. Yükseltirler. Başka bir yerlerden indirmeleri lazım. Mesela bu kartında hız hızlanma 89-84. Top kontrolü, top sürme oraları iyi. Paslar da iyi. Adamımızın bitiriciliğini de yükseltmeleri gerekiyor. 100 seviye olur mu acaba Fermin Lopez? Olursa en yüksek seviyeli kartı olur ama güçlendiricisiyle birlikte minimum böyle bir kart olacaktır. 99'a kadar çıkar herhalde. Çok hak etti. Kariyerinin en iyi maçını oynadı arkadaşlar. 2 gol 2 asist muhteşem. Asisti de güzeldi. Rafinha'ya orta sahadan sırtı dönük attığı bir pas var arkadaşlar. 30-40 metre sırtı dönük bakmadan ezbere attı ama çok iyi bir pas attı Rafinha. Hem uzun pası hem de kısa pası gerçekten iyiydi bu maçta. Şanslıydı da bir pozisyonda direkten dönen top tam önüne düştü ama çok güzel tekte vurmuştu. Hak etti Player of the Week'e gelmeyi. Yarın gelecek isimler Konami 4 tane ismi bu şekilde paylaştı. Sabahki videomuzda, dünkü videomuzda ben tahminlerimi paylaşmıştım arkadaşlar. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa o videolarımıza da bakabilirler. Oyuncularla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.